Oldu sana atarım. Hepsi de aynı, onları katarım. Katılım varsa da kabulleri yazarım. Onların flowlarını aslarım. Paralar bende, şimdi yürü git buradan aslarım. Aslarım, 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 aslarım. Kaslarım çok biraz fazla. Bizim blok artımız flow. Gerekirse tik tak flow. Balonlar gibi şişersin, iyi mi? İyi mi? İyi mi? İyi mi? Farlarım seninler bana hep gelirler gelen. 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 Gelenler ise imza ister kraliçe. Çıkarın bu paraları böylece. Hepsini yatırdım pavyona eğlence. İğrenç ve bizim flow. Gence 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 ortam flow. Baskıda Kemal Kemal K K K Kemal. Kartımız yarar. Gel bize meral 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 meral. Patlar metan. Metan. Gazlarımız kaçak. Kaçak. Fazla mı oldu sana atarım atarım, hepsi de aynı, onları katarım. Katılım varsa da kabulleri yatırım. Onların paralarını aslarım. Paralar bende, şimdi yürü buradan aslarım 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 aslarım. Kaslarım çok biraz fazla, bizim blok artmış blok. Gerekirse tik tak tik tak tik tak blok. Balon gibi şişersin, iyi mi iyi mi iyi mi iyi mi iyi mi? Farları seninler bana hep geriler. Gelenler ise imza ister kraliçe kraliçe. Çıkarım bu arada böylece. Hepsini yatırdım pardon eğlence. İğrenç ve bizim flow. Gence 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 ortam full. Baskısı Kemal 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 Kemal. Oh, oh. Kartımcı gel bize meral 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 ya. Patlar mı metan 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 gazlarımız kaçak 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 kaçak. A Daxan E E E E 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 Daxan. Fazla mı oldu sana atarım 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 atarım. Hepsi de aynı, onları katarım. Katılım varsa da kabulleri yatarım. Onların flow'unu aslarım. Paralar bende, şimdi yürü git buradan. Aslanım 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 aslanım. Paralar bende. Şimdi yürü git buradan aslanım aslanım aslanım. Paralar bende, şimdi yürü git buradan aslanım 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 aslanım. Onların flow'larını aslarım. Paralar bende, şimdi yürü git buradan aslanım aslanım aslanım.